Kingdom Online'dan herkese merhabalar. 8. Kingdom Online tanıtımına hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Yeni bir eğitim oluşturdu. Yes dedim. Şöyle yapalım. Tamamlandı. Bu şekilde görevleri iptal ederek yeniden görev yapmadan, yani biliyordum ben bu görevi, iptal ederek gerekli materyal yani 1K 1000 XP elde etmiş olduk. Biliyorsa geldik. Yine bir görev vermiş burada bize. İyi, 2900 XP aldık. Yine bir görev verdi. İyi, görevlerle devam edelim. Şu an üstünün dolu olduğu için görevi veremediğimi söyledi. Şöyle yapayım. Gereksiz ya da ucuz bir şey edecek. Çöpe atalım. Şunu çöpe atacağım. Başka ne yapalım? Biraz mana basayım da bari öyle atacaksam <laughs> öyle atayım. Tamama gitti. Başka şöyle yapayım. Bunu çöpe atayım. Şimdilik bunu bir çöpe atayım. Şu kalsın, bu lazım olacak. Bunu biliyorum. Görevi alalım. Görev yine 5 tane zehirli meyve kutusu istiyor. Gidelim. 90 metre ilerideymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar autorun takılmadan gidiyor. Şunları istiyor benden. İyi, bu görevleri seviyorum. Basit oluyor. Topluyorsun bu görevleri bu şekilde. Görevciye teslim ediyorsun. Zehirli meyve kutularını topluyoruz. 2'ye 5 oldu. Devam. Şöyle 3'e 5 ve 4'ü topluyoruz. 4 de tamam. Şunu alalım ve bitirelim. Bu da bitti. Hemen ata binelim de hızlı gidelim. Okey. Let's go diyelim. Geldik. Devam. Çok güzel. 2400 eksi aldık. 73 XP'mize oluştuk. Yeni bir görev daha. Devam. Dev yaban domuzu kesmemizi istiyor. 2900 X point'e 494 coin para veriyor. Parasızlıktan ölü yok. Duyan yok. <laughs> Neyse, devam. Geldik buraya. Yaban domuzu şurada. Gördüm. Gidelim ve hakkından gelelim. Gel buraya. Kayma skillini çok seviyorum. Yani kayma skill'i VS sırasındayken rakibinizi yani kafasını döndürmesini, yeri düşürmesini sağlıyor. Şunu çarpı basalım da.
Bakın şu an şu bölgede şunu çarpı basalım da. Şu an diyor ki silahınızın RP'si geldi. RP yapmanız için diyor kısa bir sürede hemen gidin diyor. O yüzden damacım azalmış olabilir. RP yaptırmam gerekiyor. Birazdan şu köyde bir RP ettiririz. İyi, bu görev bitti. Ata bineyim. Ben de bölgedeki malzemeleri toplayayım. Seviyeyi arttırayım. 2 level oldu. Tamam. Şu an bütün şeyler 3 level. 4 level yapalım. Ve materyalimiz bitti. Gördüğünüz gibi yani azaldı. Ürettikçe, elde ettikçe bu materyaller artacak ve bana doluyormuş burada. Alçak Zeki. Zeski. Neden dalıyor diye sorarsanız çarpı işareti var. Yani şurada saldırı işareti var. Görevi o. Ona göre dizayn edilmiş bir NPC. Keselim. Bizi AFK iken yakaladı. Tamam. Bu da bitti sayılır. Tamamdır. Hemen ata binip kaçayım buradan. Yoksa beni kesecekler. Yaban domuzu üstüme üstüme geliyor. Gelme. Oink oink. <laughs> Domuz sesi çıkartıyor. Neyse, sıkıntı değil, devam. Pilota doğru gidelim. Şuradan artık elimle gidiyorum. Sarı işarete basmadım. Sarı işarete basalım. Otomatik koşulmanın buksuz olduğunu bildireyim yani. Sorun çok aza indirildi bu otomatik koşulmada. Yok gibi diyebiliriz. Olduğu sürece de biz kapatıyoruz. Az önce kestiğim alçak Zeski'yi yeniden kesmemi istiyor görev. Meğersem orada içerisinde varmış biri kes kes diye bağırıyor. Neyse gidelim keselim. Şuradaydı az önce. Belki kestiğimiz için bak 100 metre ileride bunun şey çıktığı yer buraya kadar gelmiş. Demek ki benden bir şey istiyor. Az önce RPR'si gelen şeydi bu arada arkadaşlar. Kolluğumuş. Kolluğumuzmuş. Gloves. Neyse. Geldik bölgemize. Bulalım bu alçağı. Heh, şurada alçak kaçıyor. Koşun. Koş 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 koş. Pot basmayacağım. Seviye az kaldı ve hop bakın düştü, görüyoruz mu? Bu skill çok iyi ya. Bunun gibi bir tane daha skillimiz açılacak. Aynısı. Şurada. İsmi Brett Torgut. Her neyse. <laughs> Söyleyemedim yine. Olsun. Kusura bakmayın. Tamamdır bu görev. Atımı çağırayım. 200 saniye bekletiyor at bazı durumlarda. Tamam. Gitsin burada konuşmaya.
Geldim. Bu arada materyal topladım. Evet, görev verelim. 2900 X karşılığında 494 coin para. Yine mi görev verdi? Oh great. This is my last heart değil herhalde. Devam. 5 tane bundan bitki toplamamı istiyor. 5 tane. Geldik. Şu mantar tarzında şeyleri toplamamı istiyor. Güneş çiçeği yazıyor. Toplayalım. Heh, şurada bir tane daha var. Oraya gidelim. Devam arkadaşlar. Bu da tamam. Şu ağacın şeyin yanında, kulübenin yanında var. Oraya doğru gidelim. Başka var mı gözümüzde? Tespit edelim. Yok şu an. İyi, 3 oldu. 2 tane kaldı. Heh, şurada o da. Onu da alayım. Şöyle. Devam. Bir tane kaldı. O da şu ileridekine gidersek. Tamam olacak. Pot basmıyorum. %95'im seviye atladı, atlayacağım. Tamam, bu da. Hemen gidelim. Pilos. Onunla konuşalım ve görevi teslim edelim. Bize bunun karşılığında 2900 X point verecek. Yani tecrübe. Geldik. Ve seviye atladık mı? Seviye atladık. %4 olduk hatta. Yeniden bir görev verdi. Bu esna içerisindeyken biz bir beceri puanımızı verelim. Ne yapalım, ne yapalım? Ben birazcık şu skill'leri bir güçlendirmek istiyorum ama ne yapsam diye düşünüyorum. Şimdilik bu skill'i bir güçlendireyim, şu skill'i. Bakın mesela şu an %7 yazıyordu. Biraz İngilizce toplayalım. İnek sağıyoruz. Elma topluyoruz. Yani güzel şeyler var yani bazı arkadaşlarımızın sevebileceği. Her yaşa bir hitap ettiğini söyleyebilirim yani burada. Onu söyleyebilirim yani 14 yaşında bir insan da bu oyunu oynayabilir. 19 yaşında, 20 yaşında, 30 yaşında bir insan da bu oyunu oynayabilir. Her yaşa hitap ediyor. Devam edelim.
İyi, bu görev 4'e 4 hemen bitti. Hemen gidelim görevi verelim ve bunun karşılığında 2800 eksi alalım. Görevler bazen böyle basit görevler olabiliyor. Yani birbirleriyle konuşma görevleri bile oluyor. Şununla şunu konuş, hemen tecrübe ya da expo işini hemen elde edin tarzında. Geldik buraya. Bu bölgeyi bitirelim. Sömürelim burayı. Şu an seviyemiz 12. Of course, ha hay diye söyledi ve görev bitmedi. <laughs> Uğraştıracak bizi biliyorum. 100 metre ileride Jamie ile konuşmamı istiyor. Gidelim o tarafa doğru Jamie'nin yanına. Devam arkadaşlar. Bu arada buna tıkladığınız zaman burada tamamlanmış görevleri göreceksiniz arkadaşlar. Birinci seviyeden tutun en son 9. seviyeye kadar görev yapmışız. Hepsini gösteriyor. Şu an yaptığınız görevi de gösteriyor. Geldik hanımefendiye. Bu arada bir rehber yaparız buradayken. Tamamdır. Burayı bitirdik. Şu Mordin'den bir rehberi yapalım. 644 joint paramı aldı. Madenci Ryan. İsmi de güzelmiş. Ryan. Neyse devam edelim. Geldik. Burada bir görevci var yine. Yapalım görevi. Evet arkadaşlar, helmet kafalık veriyor bize. Diğer görevlerde hiç vermemişti. Bunun defansı 75. Physical defense. Mage defense 34. Diğerine 46 21. Devam. Ne diyor? 8 tane vahşi domuz kesmemi istiyor. Keselim. Hem bize X point veriyor görev. Yani şurada 3000 X veriyor. Para veriyor. Üstüne de domuzu keserken X kazanıyorsun. İyi bir şey yani. Devam. Şunları biriktiriyorum. Belki ileride <laughs> düel yapabiliriz yani seviyemize uygun kişilerle. Şimdilik kullanmama gerek görmüyorum. Ya da boss keserken onu kullanmak istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Az önce bu skill'i biraz güçlendirmiştik. Robbery skill'imizi. Devam. Şöyle bir vuramadım. Bu bitti. Devam edelim. İki tane kesiyoruz. Ufak bir lag mevcut. İnternetimle alakalı. Neyse devam. Düzeldi.
Şu watchdome'umuzu kestikten sonra diğerine geçeceğim. Pot basmamı istiyor. Biraz ekran kararıyor gibi. Kristal çıktı. İyi, kristaller birikiyor. 3 tane oldu herhalde. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Combo ilk başta demiştim. Şu an 5. Ve hemen söylüyor. %5 atağını arttırıyor. 400 atağımız var. Bittiği zaman bakalım atak düşecek mi? Artıyor. Yani combo yapıyorum şu an. 10 olsun. Bakalım atağımız artacak mı? Şuna dalayım da hemen artsın combo. Devam. 10 oldu. 400'dü. Şurası arttı biraz arkadaşlar. Şurada göreceksiniz saldırı hızı. Saldırı %10 artar. Devam. Kutuları topluyorum. Yine bir Erostene çıktı. Bu sefer şifacının Erostinesi çıktı. Tutalım arkadaşlar onu invertörümüzde. Bankamıza atarız. Depomuza. Belki bizim ihtiyacımız olan Erostene ile takas edebilir veyahut da satarak para kazanabiliriz oyun içerisinde. Yani hepsinin ayrı ayrı yetkileri var, görevleri var. Yetenekleri var pardon. Bunların açıklamaları hepsi mevcut. Warrior, savaşçı yani, Assassin, hepsinin Priest, şifacı yani, diğer Mage yani büyücü, hepsinin hepsi forum.entitygame adresine girerek bulabilirsiniz. Bu arada görevi bitirdim. 75 metre yerde Berek'le konuşmamı istiyor. Ata binmeyeceğim. Yürüsün. Devam arkadaşlar. Güzel, seviyemiz 12 oldu. Seviye artma hızı sizce normal mi kötü mü? Bunu bana Facebook videomuzun altından yazarsanız bizim için bir öneri olur. Şu an yer yok üstümde. Çöpe atacak bir şey lazım. Ne atalım? Şunu atalım. Artık yapacak. Diğerlerini artık bankaya atacağım birazdan. Yeni bir görev verdi. 10 tane kırmızı boynuz klanını kesmemi istiyor. Yok et diyor. Bu arada kafalı aldık, giydim. O kafalık şekli şeması değişti. Bakın böyleyken böyle olduk. <laughs> Tencere kafaya döndüm. Bakayım. Tam ona tabir oldu. Şöyle yapayım. Yok, böyle çok açık oluyor. Böyle de tencere kafa olduk. Neyse, böyle kalsın. Devam.
Bu arada bizimkiler çalışıyor, materyal üretiyor. Bir tane daha üretebiliyormuşuz. Bakalım. Açalım. Buna maden geliştireceğim ben. Şöyle maden. Madenimiz biraz azalmış. 6K 6216 para ihtiyaç var diyor. Yok, açamıyoruz paramız. Buna endeks olarak da VPD istiyor. Yani şurayı açarken seviye ve para ihtiyacımız oluyor. Buraya geldik. Bize bir güzel mekan burası. Burada bize şu ihtiyacımızı görebilir. Barak. Sen çık bakalım. Şuraya gel, savunma ol. Hemen şuna da alacak büyük ihtimal. Bakalım, onu bekliyoruz beyefendi. Heh, geldi beyefendi. Hanımefendim diyelim. Hanımefendi diyelim ona. Heh, bakın gelir gelmez bana hemen bir HP restore ve bir hel attı. Şimdi ben buna dalar dalmaz o da dalacak. Bakın oradan atak yapıyor. Güzel. Aslında bundan <laughs> biraz daha fazla olsa işimizi görebilir ama dediğim gibi diğer oyunculara biraz haksızlık oluyor. Bakın hel atacak bana, çok iyi. 476 hel attı. Devam. Şunu dalayım. Dolsun skillim doldu. Güzel. Bu sistem aslında çok iyi. Yani diğer oyunlarda nadirdir yani. Türkiye içerisinde iki bu gibi şeyler yok gibi. Oyunun türünün tek örneği diye söyleyebilirsek tam olmuş olur. Devam arkadaşlar. Şu an bu kırmızı boynuzlu canavarı kesiyoruz. 10 tane bir görevimiz var. Barak şifacı Cleric'in yardımıyla görevi bitirmeye çalışıyoruz. Pot harcamamaya çalışıyoruz. Paramız yok. Bir hel atıyor şu an. Attı. Şunu dalayım da bizim barağımıza dalmasın. Devam arkadaşlar. Bu arada işçilerinizin yani alçak zeki dalıyor. Hemen bana uyarı verdi saldırı altında diye. Devam. İkisini bir arada kesmeye çalışacağım. Ona dalma, bana dal. <laughs> Şu an o şey değil. Neyse devam. O bir tane daha şey çıktı. Bu sefer suikastçı. Ne yapalım? Hangisini çöpe atalım? Şunu çöpe atıyorum. Şunu hepsi alt dedim ve güzel bir erosteni aldık. Devam arkadaşlar. Şuna dalacağım. Umarım oyunumuzdan memnun kalmış olursunuz arkadaşlar. Eksiklerimizi bize bildirin. Biz size geri dönüşüm olarak Facebook üzerinden artık aktifiz. Forum üzerinden de aktifiz. Foruma yazsanız daha iyi olabilir aslında ama Facebook üzerinden de yazmaya başlayacağız. Yine alçak ismi üzerine alçak geliyor, benim monument şeyime dalıyor, barağıma dalıyor. Sen misin benim barağıma dalan? Patukçu kesiyorum şu an. Alçak Zeki Zeski.
Öldü. Şu an bana bir hel geldi ve 5 tane sarı renkte ergon taşı geldi. Bir çöp atalım çöpe. Dışarısı çöp niyetini kullanabilirsiniz. Yani şu dışarı atma gibi. Güzel. Şu ergon taşını kullanmayacağım. <laughs> Lazım olacağını biliyorum. Yani içerisinde yani dalıyor bu alçak Zeki. Ne istiyorsun benden? Geldim. Kırdın benim şeyimi. Kırdın kırdın. Geldim dur. Şunu bir onaralım. Onarmaya da maliyet istiyor yani 2 odun. Bakın onarıyor kendisi otomatik olarak. Bu esnada da Cleric bana yardım ediyor. Aslında dışarıdan şey alsaydık daha iyiydi. Yani hide yazan. Hide hit. Onu alsaydık daha iyi olabilirdi. Kimse görmezdi onu burada. Bakın hemen onardı. Sapasağlam. İkişer odun, üçer odun istedi. Verdik. Tertemiz. Devam. 7 oldu görevimiz. Bakın alçak Zeski'nin olduğu yere kurmuşuz. Hata bizde. Gitmişiz ona kızıyoruz. Neyse. Keselim. Bu da bitti. Şu an 7'ye 10. Az kaldı 3 tane. Devam arkadaşlar. Durmak yok. Şu an seviyemiz 12. 13 olacağız. Alçak çıktı yine. Alçağa dalayım. Benim şeyime dalmasın. 8'e 10 oldu. Şöyle alan skillini vurayım. Hem de buna gitmiş olsun. Bir tane daha alan yapıştırayım. Bir tane daha. Çok iyi. Dur birazdan toplayacağım seni. Böyle uyarı vermesi aslında iyi bir şey. Yani materyalimizin hazır olduğunu ve toplama için bize bir ufak bir uyarı veriyor. Şu an seviyeleri düşük. İleri 9 level falan yaparsak bize 100'den fazla materyal kazanç sağlayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Yarım saatte bir 107 tane materyal sağlayacak. Bence iyi bir şey. Devam arkadaşlar. Devam. Onların sırası geldiğince şu alçak Allah belanı versin. <laughs> Dur geldim, seni de keseceğim. Bu bitti. Tamamdır. Görevimiz bu arada bitti. Bunu kese duralım. Bu esnada da bir helası potomuzu harcamayalım. Hadi bir el atı ver bana. Damla damla yoksa toplayacağım seni. Tamam, geri çekebiliriz artık. Görevimizi bitirdik ve bir tane de kristal hediye oldu. Çok iyi. İşe yaradı. Alçak. Devam.